Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle açıklama serisi gibi bir şey çekeceğim. Biliyorsunuz Brawl Stars bölüm 9'da bir hata yaşadık. Arada kesildi. Onu evi tanıtım videosuna dedim. Onu Samsung A3 Galaxy'de çekmiştim. Yani onun da hafızası çok iyi değil. Şu anda onunla çekiyorum. Bir de bölüm 10'u çekiyordum benim tabletten. Yani o da şey oldu. Bellek büyük değil diye kapandı bir dakika olmalı. Şu anda Samsung'dan hiç şey yapıyorum. Samsung Galaxy 3'ten. Bana 2 dakika 2 saniyelik bir zaman verdi yani. Bunu geçmemem gerek. Yani o yüzden bundan sonra birazcık böyle yüzü göstererek bu telefonla oyun videoları çok fazla gelmeyebilir. Eğer yeni bir tablet alırsak tabii ki de gelir. Ya bunu diyecektim. Muhtemelen bu açıklama 6 olacak. Muhtemelen. Yani o yüzden böyle bir sizi uyarayım dedim yani. Oyun videoları gelmeyebilir. Evet. Hatta PUBG videoları da çekmeyi düşünüyordum ama olmayacak. Falan işte. Tamam yani bu video o kadar uzun olmayacak. Açıklama 6 zaten. Hep bütün açıklamalardaki videolar kısa oluyor. Siz de buradan şey yapmaya şey yaptım işte, uyardım. Yani oyun videoları fazla gelmeyecek. Bunu söyledim. Tamam yani bu video bu kadardı. Ne diyeyim he? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.